Konu ulaşım, sayfa no yüz kırk yedi, test no bir, soru no altı. Aşağıdakilerden hangisi yol yapım maliyetini artıran faktörlerden biri değildir? Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de yol yapım maliyetini artıran önemli etmenlerden bir tanesi akarsulardır. Çünkü akarsuların birçok yerde açmış olduğu dar ve derin vadiler, yine akarsular üzerinde köprülerin oluşturulması zorunluluğu akarsuların yol yapım giderlerini artırmasında önemli etkenler. Eğim, Türkiye eğim engebesi fazla olan, eğim derecesi fazla olan bir ülke olduğu için yol yapım giderleri, yine yükselti etmeni nedeniyle yol yapım giderleri fazla sevgili arkadaşlar. Özellikle Türkiye'de dağlar e, genelde doğu batı yönlü uzandığı için Türkiye'de kuzey güney yönlü ulaşım yol yapım giderleri e, daha fazla oluyor ve geçitlerden, kanallardan sağlanıyor. Ama erozyonun yol yapım maliyetini artırma gibi bir etkisi yok. Sorunun doğru cevabı A olacak.